Bir emirle, Rabbani bir emirle in kânet illâ sayhaten vâhideten fe izâhum cemûn ledeyna muhterûn. Yasin-i Şerif'in 53. ayetinde tek bir sesledir ki hepsi birden toplanıp huzurumuza getirilirler. Bir tek sayhayla, bir sesle huzurumuza getirilirler. Kıyamet ve haşrin yapılması gözünü kapayıp hemen açmak kadar belki de daha yakındır. İkinci bir ayette de bunu diyor. Ve ma emru saatü illa kelamhil basar ev huve akrab. Kıyamet ve haşrin yapılması bizim gözümüzü açıp kapayıncaya kadar zamandan belki de daha yakındır, daha kısa zamanda ol demesiyle olur. Gene başka bir ayette de Lokman suresi 28. ayette de sizin yaratılmanızda, diriltilmenizde tek bir kişinin yaratılıp diriltilmesi gibidir. Onun için tek kişiyi yaratmak da, evet bütün herkesi diriltmek de veyahut da yaratmak da onun için bir kişiyi yaratmak kadar kolaydır. Ey insanlar, sizin icat ve ihyanız, diriltilmeniz, haşr-ı neşriniz, haşr sabahında diriltilmeniz bir tek nefsin diriltilmesi gibi kolaydır. Kudretime de ağır gelmez. Mealindeki bu üç ayetin sırrıyla, aynı emir ile, aynı kolaylıkla bütün insanları, bütün cinleri, bütün hayvanı, bütün ruhanileri, melekleri o büyük haşir sabahında, Haşr-i Ekber'in meydanında, büyük haşir meydanında ve Mizan-ı Azam'ın önünde, o büyük terazinin önünde, yani orada tartılmaması, mahşer gününde amellerin ölçüldüğü o terazide tartılmamak mümkün değil. Hepsini oraya getirir, herkes önünde hesap verir. Hani Yasin-i Şerif'in ilk sayfasının son ayetlerinde de der ya, İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma gaddemu ve asarhum ve külle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübin. Ben öğretmen lisanıyla diyeyim, hepiniz o gün önümde sıraya geçeceksiniz. Geçmemek diye bir şey yok. Herkes bu Allah Celle Celaluhu için bir gözü açıp kapatıncaya kadar olacak bir zamanda herkes oraya getirilir diyor Kur'an-ı Kerim'de. Mevcudatın varlıkları, zuhurları, beraberlik ve birbiri içinde birbirine benzemeleri, birbirinin misali musaggara olmalı, küçültülmüş örnekleri olmaları ve numune-i ekberi, büyük numuneleri, bir kısmı külli, bir kısmı cüz'i, cüzleri, fertleri birbirine aynı mühürle mühürlenmiş, Allah'ın mührü vurulmuş hepsine, bir yaratılış sikkesiyle, bir yaratılış damgasıyla Birbirine benzer bir şekilde nakşı sanatla, bir sanatlı nakışla münasebet ve birbirine yardım etmek, birbirinin yaratılış vazifelerine tamamlamak gibi çok birlik yönleri noktalarında açıklık derecesinde Allah'ın varlığına ve birliğine delalet ediyorlar. Ne dedi burada? Hem umum valideleri, iktidarsız yavruları yavruların yardımına koşturmak, rahimane bir şekilde onları göndermek, hem ta gökyüzündeki kehkeşandan ta güneş sistemine kadar, anasır-ı arziyeden dünyamız üzerindeki unsurlardan ta gözümüzdeki perdelere kadar, gül goncasının yapraklarına kadar, mısırın püsküllerine kadar, kavunun çekirdeklerine kadar birbiri içindeki daireler gibi cüz'i küllü hükmünde aynı intizamla, aynı güzel bir sanatla, aynı işleri mükemmel bir hikmetle, faydalı bir şekilde, zararlarını def edecek şekilde tasarruf etmek elbette en açık bir derecede Allah'ın varlığını ve birliğini bize ispat eder. Hem o hiçbir mekanda olmadığı gibi her mekanda da hazırdır. Buna aklımız biraz bizim yatması zor oluyor ama inşallah bir gün 16. sözü okuruz bizim aklımızda tam olarak. İnşallah akılla da nasıl buna yol bulunur olduğunu Üstad Hazretleri bize gösteriyor orada da. Hem her şey ne kadar büyük ve çok olursa olsun en küçük, en az bir şey gibi ona kolaydır. Bir sineği kartal şeklinde yaptı, bir sineği kartal sisteminde ve çekirdeği ağacın aslında, aslı gibi içindeki ağaçta olan her şeyi içine koyarak bir ağacı bir bahçe suretinde, bir bahçeyi de bir bahar sanatında, bir baharı da öldükten sonra dirildiğimiz bir haşir meydanındaki kolaylıkla icat eder. Sanatça kıymetdar çok şeyleri, sanatça çok kıymetli olan şeyleri bize ucuz verir. Çok ucuz verir. Eğer bunları biz yapıyor olsak para pul yetiştiremeyiz. Bizden ne ister? Bize ihsan eder, karşılıksız verir, ucuz verir. Hava her an lazım, hiç de para vermeyiz. Su her an lazım, evet verdiğimiz nedir ki böyle diye ödediğimiz belirli bir miktar. Yani karşılıksız olarak verir. Bizden bunlara karşılık istediği fiyat nedir? Ne ister bizden?
Hani bir güldüğümüz zaman, birisine selam verdiğimiz zaman bile karşılık istiyoruz. Doğduğumuz an, sadece doğduğumuz andan itibaren mi? Doğmadan önce anne karnına düştüğümüz andan itibaren devamlı verir, devamlı verir. Ne ister? Bizden istediği fiyat. İlk okuduğumuz ilk gün bunu demiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen varsın. Sen Rahmansın, bol bol verirsin. Sen Rahimsin, şefkat sahibisin. Şefkatinde korursun bizi. Bizim her şeyi gördüğümüzde veyahut da her şeye başladığımızda Bismillah dememizi ister. Ama ondan sonra da başta Bismillahirrahmanirrahim. Sonunda da Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bakın bu Bismillah ve Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'in ilk başlangıcı Besmele, hemen ikinci de Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Dilimizde virdi zeban olması, hiç bırakmamamız gereken iki kelime. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ne yaptık da doğduğumuz günden beri sağlık içinde, huzur içinde yaşıyoruz, geziyoruz, görüyoruz, yürüyoruz, düşünüyoruz, bakıyoruz. Yani neleri sayalım ki? Hani bir terazinin kefesine koysak bunları bize verdiklerini, evlat, varlık, sağlık, eş, dost neler verdi? Bizden istediği Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Bismillahirrahmanirrahim demektir. Kainatın tamamında ve bölümlerinde, her mevcudunda mükemmel bir intizam, intizamı ekmel, mükemmel bir intizamın bulunması, intizamsız, düzensiz hiçbir şeyin olmaması ve o memleketi vasiyanın, o geniş memleketin, bütün kainat memleketinin tedbiri ve idaresini, çevirmesini, yönetmesini ne taalluk eden, heyet-i umumiyesine taalluk eden maddeler ve vazifedarlar birer vahid olması ve haşmetli şehir ve meşherde tasarruf eden isimler ve fiiller, Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinin tarlası kainat. Evet, dünyayı çok sevmemiz gerekiyor o isimleri okumak yönüyle. Rabbim inşallah okuttursun. Yani bütün isimlerini kainatta, evet isimlerin tarlası. Dünyaya dünya cihetiyle değil de onu tanıma bilme yönüyle baktırsın inşallah. O zinetli sarayın tedbirine, düzenlenmesine, idare edilmesine, şenlenmesine, yapılmasına medar olan bütün unsurlar, su, hava, toprak, ateş, bütün unsurlar Ve neviler birbiri içinde ve birer mahiyeti vahide, tek bir mahiyette her yerde aynı unsur, aynı nevi bulunmakla beraber zeminin yüzünü ve ekserisini kuşatmaları elbette ve onlardan yapılan şeyler su ve sudan, hava ve havanın içindekilerden, toprak ve toprağın içindekilerinden, devamlı değişik şeylerin, değişik bitki, değişik sebze, değişik meyve, değişik güzelliklerin çıkması, bunların sanatlı yaratıcısının bir, bu memleketin sultanının, bu memleketin terbiyecisinin, bu sarayın sahibinin ve bu sarayın sahibinin bu işleri devam ettirmesinin misli, benzeri, eşi, menendi olamaz. Onun veziri, onun yardımcısı yoktur.